Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta harita puanladım serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Muz Adam var yanımda ama Discord'u bozuk. O yüzden chat'e yazacak. Bakalım, hiçbir şeye benzetemedim. Chat'e iki tane bir şey yazmış. Ee, üzüntü atmış bir tek, başka da bir şey atmamış. <clears throat> Acaba kimi çizdi? He, beni çizmiş arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hemen biz girelim. Buna on üzerinden maç içinde veririm. Videodan önce konuşmuştuk arkadaşlar. Şey, Mortis V S yapacağız. Nerede Mortis? Nerede? Nerede? Heh, buldum. Arkadaşlar hemen seçtim. Şu aksesuarla yıldız gücü de değiştireyim. Hemen videoya başlayalım. Güzel çizmiş arkadaşlar beni ya. Dur gel gel. Tomar gel. Burada da. Bu beni duyuyordu arkadaşlar normalde. Gelsene. <laughs> Ha tamam, şimdi ne yapma, ne yapmak istediğini anladım. Bak ışınlandık. Aa, başladı mı V S? Dur ama dur dur haritayı puanlayacağım, dur. Dur. Bakalım. Tamam dönüyor, ben de döneyim. Çıkayım mı şuradan? Aşağıdan bir gidelim bakalım neler olacak. Aşağı nasıl çizmiş ayaklarımı falan. Hemen bakayım. Oha, buralara yük koymuş. Galiba bu yükler organ. Ver yükleri alalım. Dur yükleri alalım. Boş ver. Arkadaşlar güzel yapmış ya ayaklarımı, kollarımı falan güzel yapmış. Muz adam ses çıkartamıyor ama olsun. Ha. Aa, muz adam V S'de öyle bir şey yoktu ya. Ha. Arkadaşlar. Ya ama ya neyse. Ben bu haritaya on üzerinden sekiz veriyorum. Işınlanma yeri olmamış ama saçını güzel yapmış. Ne bileyim şey kollarını, ayaklarını falan çok güzel yapmış. Neyse arkadaşlar biz ikinci haritaya geçip gelelim. Arkadaşlar ikinci bir haritaya geldik. Açtım adam. Arkadaşlar burada bakalım kimi çizmiş, yazmıştır büyük ihtimalle. Karabela'yı çizmiş. Bence güzel çizmiş. Şapka gibi bir şey çizmiş kafasına. Vücudunu güzel çizmiş. Kolları, ayakları güzel olmuş. Hemen biz maça geçelim.
Arkadaşlar. Aa, bunda ışınlanma yeri yok mu ya? Biz içeri nasıl gireceğiz? Giremeyeceğiz ki biz içeri şimdi. Kötü olan bu oldu ya. Öf. Ya gel gel başka V S yapalım. Gel direkt birbirimizi öldürelim de. Gel başka V S gel. Ya sesimi duymuyorum ya. Ya üf. İşimi zorlaştırıyorsun. Ya öleceksin her türlü ya. Al işte ya. Boşuna koşturdun beni. Neyse arkadaşlar, bu sefer Dynamike V S yapalım. İnşallah sesim gidiyordur. Dy- Dynamike nerede Dynamike? Dynamike, Dynamike. Dynamike'ım yok. Bu ne ya? Heh, buldum. Hemen şunu seçelim. Bunu seçelim. Biz maça girip geliyoruz. Ve arkadaşlar geldik. Hemen İnşallah zıplama yıldız gücünü seçmiştir muz adam. Umuyorum. Ve içine gireceğim hemen. Gözünü güzel çizmiş. Aynı Karabera'nın gözü. Burnu da güzel. Vallahi beğendim. Ben şapkasını merak ediyorum. Şapkaya gideceğim. Hemen şunu şuraya atalım. Sandığa gidelim. Buradan güzel gözüküyor ya. Alan da geldi. Aynen güzel. Hiç bakmayalım oraya arkadaşlar şimdi. Alandan ölmeyelim. Vurma vurma. Heh, takım takım. Tamam. Bum. Vurayım ha, vurayım ha. Hadi vurmadım, şanslı. Neyse arkadaşlar. Ya, genel olarak güzel çizmiş. Ya bu ne? Heh, dondurdu beni ya. Bakalım şuradan. Işınlanabil şey zıplayabilir miyiz? Oo! Şu kollara ölebilirim ama olsun. Ayakları güzel çizmiş. Kolları da güzel çizmiş. Ben buna on üzerinden kaç puan vereyim? on üzerinden dokuz veriyorum. Çünkü neredeyse tıpatıp Karabela. Arkadaşlar buna da on üzerinden dokuz verdiğime göre son haritamıza geçelim.
Arkadaşlar geldik ama puanlayacak harita bulamadım. Muz adam yapmamış başka. Ben de kendi yaptığım bir tane haritada V S atacağız. Böyle bir harita. Dynamike V S'si yapacağız yine. Hemen hazır verelim. Girelim. Gir- Girelim. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, bu ne ya? Taktiğe bak. Arkadaşlar. Bu nasıl taktik ya? Ya böyle taktik yok ya. Aa benim dur dur dur. Sen bir dur orada. Dur bak ben ne yapacağım şimdi sana. Aa nasıl ya? Donman gerekiyordu. Şunu ye. Ya ama hile var burada arkadaşlar ya. Böyle de kaybedilmez ya. Hemen zıplayacağım. Vur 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 vur. Aldım. Ulti attım. Of be, ne vuruyorum be. Ne şov yapıyorum. Hoppa! Yine aldım. Attım. Ultiyi de çeviriyor muyum maçı? Neler oluyor? Ar Hop bayıldı. Aa nasıl bayılmaz ya? Ya nasıl bayılmaz ya? Ya bitti ki maç. Arkadaşlar son bir kere daha yapalım. Hemen. Arkadaşlar son elimize geldik. Aha. Ya patlamadı. Şunu bir al. Pat. Güzel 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 güzel. Güzel. Al şunu. Mükemmel. Güzel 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 arkadaşlar. Hemen şunu da. Ye ye ye. İşte bu işte bu. Güzel arkadaşlar. Aksesuarım bitti ama olsun, buradan çeviremez. Çünkü alacağım. Ya. Aksesuar burada çok iş yapıyor aslında ama bitti. Hayır dondurma. Güzel. Hasar çok veremedim. Ya ne yapıyorsun ya? Böyle Dynamike olmaz.
Güzel güzel. Ya. Pat. Patla güzel. Güzel, yine devam devam. Hemen ulti. At at. At, at, at. Mükemmel. Ya nasıl vuruyorsun oradan ya? Al şunu. Arkadaşlar güzel ya. Bu maçı kazandık. Harita puanladım serisinin ikinci bölümü burada bitmiştir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.